Günaydın, günaydın. <laughs> Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi hazırlanmadan karşınızda oturmuş bulunuyorum. Saat kaç biliyor musunuz? Ben içeriklerinizi aksatmamak ve sizin istediklerinizi çekmek için 7.33'te şu an karşınızdayım. İşe gitmeden hemen önce dedim ki Gamze hazırlanırken bir içerik çekebiliriz. Bir post yayınlamıştım Instagram'dan. Bu arada Instagram'dan beni takip etmiyorsanız takip etmeyi de unutmayın. Orada aynı zamanda bir gündelik ve motivasyon isimli kanalım var. Sürekli yazılar paylaşıyorum. Böyle kendi içimizde de motivasyon sağladığımız bir alan var. Oraya da katılabilirsiniz. Aşağıya linkini de bırakırım. Dedim ki bana Instagram üzerinden böyle bir soru kısmı yayınladım. Kilo verme, motivasyon, kişisel gelişimle ilgili ne kadar istediğiniz soru varsa sorun dedim. Bugüne kadar genelde üzerinde konuşmadığım, bahsetmediğim ya da o konuyla ilgili hiç video çekmediğim sorulara değinmeye çalıştım. O yüzden sorularını koyamadığım kişiler bana lütfen kırılmasın. Genellikle böyle konuşamadığımız şeyleri konuşalım istedim. Aynı zamanda o sırada işe gidiyorum diye makyajımı yapıp vakitten kazanacağım. Makyajımı yapıp saçımı falan yapacağız birlikte. Fondötenimi sürüyorum ve başlıyorum. Sağlıklı beslenmeyi sürekli devam ettirebilmek için neler yapılabilir? Şimdi sağlıklı beslenme dediğimiz durum arkadaşlar sürekli devam ettirilebilirliği tabii ki de yok. Bunu son birkaç videomda zaten sürekli size söyledim. Neler yapılabilir? Genelde çok sağlıksız beslenilen ortamlardan uzaklaşılabilir. Onun haricinde eve alışveriş yaparken tok karnına alışverişe çıkıp daha ihtiyacınız olan şeyler alınabilir. Ya da böyle eve önemli olan bazı yiyecekleri sokmamaktır yani. Eğer sokulur siz onları yersiniz. Ha ben aile evindeyim, ailem alıyor derseniz de mutfağa pek uğramamanız gerekir. Onun haricinde iş ortamında sürekli insanlar çok fazla bir şeyler yiyorsa ve sizin canınız çekiyorsa ya da arkadaş ortamınızda o ortamlardan uzaklaşacaksınız. Bunlar en önemli maddeler. Başka neler yapılabilir derseniz de kafanızın içinde kendinize bunu empoze edeceksiniz arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki ben sağlıklı beslenmeye odaklıyım. O yüzden siz de artık kendinizin farkına varın ve sağlıklı beslenme sizin için nasıl bir aşamada oturabilir? Onun kendiniz için olan en iyi versiyonunu keşfedin. Diyete girdiğimden beri yatamıyorum. Yağ yakımı için derin uyku önemli. Öneri lütfen. Şimdi diyete girdiğinden beri neden yatamıyorsun? Çünkü karnın çok aç ve odaklanamıyorsun. Ya da ertesi güne de diyetle devam edeceğin için hiç hiç uyumak istemiyorsun. Bu psikolojik bir şey, tanım bence benim çapımda. Çünkü ben bunları çok fazla yaşadım zaten. Yaşadıklarım üzerinden size yola çıkıyorum. Uyku tabii ki de çok önemli. Uyumazsan sabah dinç kalkamıyorsun. Dinç kalkamazsan güne kötü başlıyorsun. Derin uykuya girmek ve düzgün uyumak çok önemli. Ama diyete girdiğinden beri yatamamanın sebebi sadece açlığındır. Açlığını da bir kase yoğurtla, bir bardak sütle, ne bileyim iki galetayla falan bastırıp bence zaten uyuyabilirsin.
Psikolojik olarak kendini bu şekilde diyete girdim diye uyuyamıyorum diye kesinlikle kamçılama. Bu daha önemli olan bir nokta. Kendinizin bilincinde olan... Ay ışık gitti. O kadar korktum ki bir anda. KYK'nın o iğrenç yemekleriyle sağlıklı beslenmeyi nasıl başarabiliriz? Önerin var mı? Şimdi arkadaşlar benim çalıştığım kurumda mükemmel yemekler çıkarmıyor açıkçası. Ama ben öğlen yemeklerime bakıyorum. Öğlen yemeği orada ne var? Ne varsa sağlıklı beslenmede bazı şeyleri yemememiz gerekiyor ya, artık bunları öğrendik. Onların bulunmadığı her türlü yiyeceği yemeye çalışıyorum. Yapabilecek başka bir çarem yok. Olabildiğince de yandan alternatifler üretebilirsiniz. Mesela işte pişmeden hazırlanabilen gıdaları birleştirip tüketebilirsiniz. Yani yoğurdun içine müsli koyabilirsiniz, sütün içine koyabilirsiniz. Aynı zamanda yulaf da koyabilirsiniz. Böyle karışık. Biliyorum maddi anlamda diyet yapmak oldukça zor bir durum. Ama olabildiğince yapabildiğinizin en iyi versiyonunu yapmaya başlayın en azından. Mutlaka size güzel bir geri dönüş olacaktır. Ben de öğrencilik hayatı yaşadım. Veya şu an çalıştığım iş yerinde ben de öğlen yemeklerimi dışarıdan yiyorum. Yani dışarıdan dediğim kurumun verdiklerini yiyorum. Çok da güzel yemekler mi? Asla değil. Ama ne yapalım? Başka çaremiz yok. O yüzden yiyebildiklerimizin oradan bulup yiyebildiklerimizin en iyi versiyonlarını tüketmeye çalışacağız. Kiloluyken zayıf insanları gördüğünde üzülmemek için düşündüğüm bir şey var mıydı? İnanabiliyor musunuz? Benim için onlar çok üst top bir noktadaydı ya. Ben hiçbir zaman böyle giydiğimin bana yakışacağını, yaptığım makyajın suratımda güzel duracağını, bu elmacık kemiklerimin, çene kemiğimin belirgin olacağını, ne bileyim yani bu kadar hayata karşı istekli olacağımı, özellikle böyle videolar çekip böyle mecrada bir şeyler anlatabileceğimi asla düşünmezdim. Ve o tarz insanları gördüğümde inanın ki çok üzülüyordum. Çünkü öyle olabileceğime inanmıyordum. Öyle bir inancım yoktu. Çünkü kendimin o versiyonuyla daha önce hiç tanışmamıştım. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Bakın demek ki başarılabiliyormuş. Ben size bu konuda en büyük örnek olmak istiyorum. O yüzden de zaten kamera karşısında çok fazla bulunuyorum. Hiçbir şey imkansız değildir bu hayatta. Bakın ben yıllar sonra sabahın köründe işe giderken bunları başarmış, hatta bu konuda bilgilenmiş, eğitimler almış biri olarak size kamera karşısında bir şeyler anlatıyorum. O yüzden kiloluyken zayıf insanları gördüğünüzde evet, motivasyonunuz düşecek. Motivasyonunuzu asla düşürmeyin demiyorum. Onları gördüğünüzde onlar gibi olmak istiyorsunuz. Onların giydiklerini giymek istiyorsunuz. Çok apayrı istekler beliriyor insanların kafasında. Ama yapacağınız tek şey, bundan mutsuzsanız, kilolarınızdan mutsuzsanız o zaman bunun için adımlar atacaksınız. Başka çaremiz yok çünkü. Başka türlü zaten olmayacak. Mesela benim bence kendi düşüncem bu. Metabolizması yavaş çalışan bir bireyim ben. Yani ben bakıyorum çevremdeki insanların yediklerine. Ben onların yediklerini yesem 95-100 kiloyla rahat çıkarım yani. Rahat çıkarım en az. Ama abi almıyorlar yani. Yapacak bir şey yok. O zaman ben bu konuda şanssızım. Ben zayıflayamıyorum. Ben hep böyle kilolu kalacağım o zaman demek yerine Bir tık daha az beslenmek benim kaderim. Az ama şey azlığında, hani sağlıklı olarak çok ama istediklerim olarak az. Beslenmek benim kaderim yani. Yapacak bir şeyim yok bu saatten sonra buna. Bu benim anatomim, bu benim bedenim. Bunu kabulleniyorum, bunu seviyorum, şükrediyorum ve yoluma koyuluyorum. Yani o yüzden zayıf insanları gördüğünüzde kısacası sizin de başarıp o konuma gelebileceğinizi unutmayın. Bunu unutmadığınızda ve en azından yola koyulup bir şeyler yapmaya başladığınızda motivasyonunuz zaten kolay kolay etkilenmeyecektir. Kilo verince neler değişiyor? Of! <laughs> Kilo verince neler değişmiyor ki ya? Bununla ilgili zaten çokça video çekmişimdir ama biraz da burada bahsedeyim. Kilo verince size olan insanların görüşleri değişiyor, davranışları değişiyor. Sizi insan yerine koymaya başlıyorlar. Bu çok içler acısı bir cevap oldu ama sizi artık değerli görmeye başlıyorlar. Ben bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum bu arada. Ben kiloluyken aynı Gamze'ydim. Aynı üslupta, aynı zekada, aynı beceride olan bir Gamze'ydim. Sadece dış görünüşüm farklıydı. Keşke o zamanlara ait bir videolarım da olsa yani. Göreceksiniz ki bende hiçbir şey değişmemişti aslında. Ama insanların o yapmış olduğu negatif ayrımcılık maalesef kilo verdikten sonra iyice anlıyorsunuz bu durumu. Hani şöyle, kiloluyken hani insanların ayrımcılık yaptığını zaten fark ediyoruz. Evet, okey. Ama zayıfladıktan sonra vay be, çok daha büyük bir ayrımcılık varmış. Çünkü bana artık çok farklı davranıyorlar bilincinde oluyorsunuz. Ha bunlar tabii ki de pozitif şeyler. Kendinizi değerli hissediyorsunuz. O insanlar öyle davrandı diye değil tabii ki. Yani kendi bilincinize varıyorsunuz. Vay, ben demek ki başarmışım ki insanlar bana bu şekilde güzel şeyler yapıyor diye bir bilince varıyorsunuz. Dilediğiniz kıyafetleri giyiyorsunuz, yolda özgüvenli yürüyorsunuz, her giydiğinizi kendinize yakıştırıyorsunuz. Bir mağazanın önünden geçtiğinizde bunun bana bedeni yoktur demiyorsunuz. İstediğiniz renkleri giyebilmeye başlıyorsunuz. Artık taktığınız çanta, taktığınız takı o kadar özenli bir hale geliyor ki kendinize tamamen odaklanmış bir hale geliyorsunuz. Ve her şeyden önemlisi, yani bedeninizin en iyi versiyonuyla bu hayatta yaşamaya başlıyorsunuz. Bu aslında çok güzel bir şey. Ben bunu herkesin fark etmesini ve kavuşmasını o kadar çok isterim ki. Pozitif yönlerini, neler değiştiğini ben size burada sabaha kadar anlatsam inanın ki bitmez. Bununla ilgili bir içerik çekebilirim isterseniz. Garip bir soru ama market ekmeği mi yoksa pastane ekmeği mi yenmeli demiş. Ya tabii ki de pastane. Çünkü onlar hani taze yapılıyor. İçerisindeki katkı maddesi, koruyucular vesaire daha az. Daha az vücudumuza kimyasal sokuyoruz ya da zararlı içerik sokuyoruz. Tabii ki de pastane ekmeği, ama pastane ekmeği temin edemiyorsanız tabii ki de marketteki Kepekli ekmek yani. Beyaz ekmeğe nazaran bu. Yani böyle bir ayrım var arada. Tek başına aktivite yapmayı ve konfor alanından çıkmayı nasıl başarıyorsun? Şimdi bir soru sormuştu ya bir arkadaşımız, demişti ki Gamze işte kilo vermenin pozitif sana kattığı şeyler ne oldu diye. Bu oldu arkadaşlar. Kendimin farkına vardım. İnanın ki kendimin farkına vardım ve artık daha fazla kendimle barışığım, bir şeyler yapmayı seviyorum. Kendi kendime kıyafet almayı, eğlenmeyi, gezmeyi seviyorum. Çünkü ben Gamze'nin bilincine vardım. Gamze'yi fark ettim. Şimdi şöyle duyar kasmaya gelenler olacak. Başka bir videolarıma yazmış çünkü kendileri. Sen kilo vermeye kafayı takmış bir durum. Hayır. Hayır. Ben şu an istesem bu şekilde de gayet güzel hayatımı yaşarım ve devam ederim. Da bu halinde kal. Fiziki orantı olarak bence güzel görünüyor diyenler bile var çevremde. Ama benim burada amacım kendimin en iyi versiyonuyla tanışmak ve bunu insanlara anlatmak ve bundan mutluluk duymak. Bu. Ben başarıya takık bir insanım. Kendisine de söylemiştim zaten. Konfor alanımdan çıkmayı ve tek başıma bir şeyler yapabilmeyi kesinlikle kendime kazandırmış olduğum özgüvenim, dış görüntümü iyileştirmem ve aynı zamanda bu arada tamamen kişisel gelişimim üzerine çok fazla bir şeyler okumam, yazmam, izlememden dolayı kaynaklanıyor. Ve biraz da yaş, yani yaşım çok ileri değil, 24 yaşındayım. Ama yaş biraz büyümeye başladıkça arkadaşlar daha fazla böyle kendinizin değerini bilmeye başlıyorsunuz. Bu acı bir gerçek. Sanki büyüdükçe hedeflerimize ulaşmamız da zorlaşıyor. Sende de öyle mi? Çok güzel, yaş konusunun üzerine denk geldi. Büyüdükçe hedeflerimize ulaşmak zorlaşıyor olabilir ama aslında bence daha da yaklaşıyoruz. Ben böyle düşünüyorum. Umudu kesmiyoruz. Çünkü büyüdükçe bilinçleniyorsun. Yapmak istediklerinin, ulaşmak istediklerinin bilincine varmaya başlıyorsun. Ve o bilinç sana ulaşılamaz düşüncesine daha fazla yaklaşmanı sağlıyor. Yani küçükken her şeyi başarabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü küçüğüz ve hayatın zorluklarını bilmiyoruz. Ama büyüdükçe iş biraz daha değiştiği için sen zannediyorsun ki ulaşılamaz bir durum söz konusu. Hayır, aslında öyle değil. Sen aslında büyüdün ve her şeyin daha fazla bilincindesin. Ben de senin gibi düşünüyordum bu arada. Ama büyüdükçe her şey biraz daha bizim elimizde. Bence her şeyi başarabilecek güçteyiz. Tabii ki her şeyin zamanı var. Bunu da atlamamak gerek. Doğru zamanı var. Rabbimiz tarafından bize oluşturulabilecek doğru bir zaman da var. Bu da bir dipnot. Evet, videomuz bu kadardı ama ben makyajımı bitiremedim. Evden çıkmama da 8 dakika kaldı. O yüzden şimdi hemen alelacele böyle hazırlanayım. Rujumu da süreyim.
Sonra çıkalım. Böyle biraz konusal olarak karma karışık bir soru cevap olarak görünmüş olabilir ama ne sorulduysa ben de konuşmadığımız konularla ilgili onları çekip anlatabildim size. Ruj yerine şey sürdüm. Sabah da duş aldım. Saçlarımı böyle kendi kendine dalgalanmaya bırakmıştım. Bence gayet de oldu zaten. Bence oldu. <laughs> Gamze hazırlandı ve iş yerine gidiyor. Ama size içeriğini de çekti. O yüzden çok mutlu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.